Aslında e, birçok soru var, burada da var ama önce ben Mehmet Ali Bey'e bir söz vermek istiyorum. Onun görüşünü alayım.
Benimki çok kısa. Ben e, özellikle Raif Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çünkü şöyle bir gözlemim var. Birçok belediye bu alanla ilgileniyor ama olay bir, bir noktada işte doğum sonrası e, e, ne bebek hoş geldin paketine dönüşüyor ve içinde de mama bulunuyor. Yani bebek maması bulunuyor. Bunu e, yani çok doğru olmadığını zaten hepimiz biliyoruz. Üstünde durmaya bile gerek yok. Ama Raif Beylerin bu sistematik ve doğru yaklaşımını tebrik ediyorum. Umarım en kısa sürede de biz UNICEF olarak e, gelip sizin misafiriniz olup olayı yerinde incelemekten büyük mutluluk duyacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum hocama. Bekliyoruz. Kahvemiz, çayımız da var hocam. Lütfen erken gelin. Gerçekten çok güzel şeyler yapıyoruz. E, tam olarak anlatma fırsatı bulamadım. E, değerli zamanınızda fazla almak istemiyorum bu anlamda. Hocam çok teşekkür ediyorum.